Kosif Road başlıyor. Kosif Road lan bu! Ah, çok şişti ya.
Perfect.
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Göktürk'teyiz ve Göktürk'te akın akın off road başlıyor arkadaşlar. Akıncılar Ekstrem'le birlikte harikulade bir off road yapacağız. Sanıyor musunuz ki yalnızım arkadaşlar? Hadi bakalım, akın akın off road başlasın. Ortalık toz duman oldu arkadaşlar. Oo, Jet Faruk en büyük ortam. <laughs> Kral ne haber?
Faruk. Faruk yakalandı.
Hoş bulduk. Beyler bir göreyim bir de tekrardan. Mustafa ne haber?
Tabii tabii. Hoş geldin abi.
İyi vallahi.
Hoş geldin.
Bu şey Hasan'ın ufak değil mi?
Hasan Bey'in en ufağı varislerden.
Ufak offroadçu.
Evet.
Aynen. Arkadaşlar ekip gördüğünüz gibi bayağı kalabalık bir ekip. Bayağı bir kalabalığız yani. Öyle böyle değil. Bakalım ne yapacağız.
Çamaşırı getirdin mi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Gel abi. Gelsene benimle. Bak bu soruyu sordun, gel benimle. Gel. Arkadaşlar son offroad'u biliyorsunuz. Nelere hale geldiğimi. O yüzden hazırlıklı geldim bu sefer. Şu zaten sizlerden aldığım
Evet. Aynen. Emanetler.
emanetler burada. Emanetin sahipleri buradan bilmiyorum. Vereceğim ama. Boxer'ından, tişörtüne, eşofmanına, her şey burada. Mont mont her şeyi getirdim abi. Çünkü ne yaşadım biliyorsun abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kalabalığız bugün. Gerçek bir off-road'un içeriğine gireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız bilmiyorum. Her şey doğaçlama, dümdüz yardıracağız, geçeceğiz yani. Bilmiyorum. Öyle başlıyoruz herhalde. Yavaş yavaş. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı arıyorum. Şu an başlıyoruz, gördüğünüz arabalar çalışmaya başladı. Herkes aracına geçti. Bütün ışıklar yanıyor. Gerçek off-road, kosif road başlıyor. Enes atla kardeşim, gidiyoruz. Ortalık karışık. Bakın şu anda kaç araba var? 3, 6, 9, 12 tane aracız. 12 tane off-road aracı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Off-road başlıyor. Evet. Ekipçe komple en kalabalık off-road. Bugüne kadar yaptığımız en kalabalık off-road şu anda. Of, ortalık toz duman şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fenalardayız.
Bu arada biraz yağmur yağsa muhtemelen burası var ya, burası çamur arkadaşlar. Felaket bir toprak var çünkü. Acayip bir toprak var. Yağmur yağmış olsa var ya. Aha, araçlar sıralandı. Off-road araçları şu anda sıralandı kardeşim. Biz de geliyoruz. Burada bir yer bulduk galiba arkadaşlar. Gelin sahayı inceleyelim hemen. Ne oldu? Mustafa direkt beni cumburlap suyun içine atmak istiyor. Geçerim, hemen geçerim. Vallahi geçeyim mi?
Geç geç bak ben seni uyarıyorum. Ben 37 lastik patrolle buradan geçemedim.
Geçemedin mi?
Geçemedim.
Giriyor musun sen? Gireceksin mi? Tamam, Hasan giriyormuş arkadaşlar. Hasan'ı çekelim. Sen, Enes şöyle karşıya geçsene. Dur karşıya geçmem lazım ya. Dur bir dakika dur. Dur. Ananı gel. Hasan buradan bu arada çok rahat tokatlar.
Misafir var ya. Girsin doğru misafir.
Doğru. Beni bak. Kendileri girecekler arkadaşlar. Burayı çukur yapacaklar. Sonra bana diyecekler ki Rexx geçemedi.
Hasan önce misafir girsin. Gel abi. Uğur.
Bak.
Hasan Hasan Cihan Kosif.
Tamam ben geçiyormuşum ilk. Ben geçeceğim.
Cihan abi çorapları dahi çıkar bence. Klimayı kapat abi. Ya yok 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 öyle.
Abi burada o kadar çukur yok ya. Yok mu bir sopa? Abi beni bunalıma sokuyorlar ya. Enes geçiyorum kardeşim. İlk geçiş bende arkadaşlar. Vallahi abi teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Kemerimi takayım. Bir gireyim. Yani bilmiyorum. Kalacağız herhalde, öyle görünüyor ama olsun. Geliyorum Enes.
Enes geliyor Enes.
Burası çukur mu bilmiyorum ki abi. Oğlum. Onu avradını. Abi bak bir şey söyleyeceğim. Abi burası bildiğin derinmiş ya.
Sen girince derinleşti. Böyle değildi bura.
Nasıl?
Aynen aynen sen derin.
Abi sağ taraf bildiğin suda.
Kutusu bu tarafta ya, o yüzden sağ meyil var.
Öyle mi? O yüzden böyle yaptınız.
Arkadaşlar yayını beğenin.
Kim çekecek beni buradan?
Araba gelsin. Yanaş Uğur abi yanaş.
Dönüşte ben burada akşama kadar takılayım böyle.
Abi senin sağ lastik nerede?
Görünmüyor mu?
Burada öyle bir şey yok.
Üstünde miydi lastik daha önceden?
Abi. Bu ne aga?
Yoktu değil mi?
Yok muydu?
Sen 3 lastikle girdin abi, ondan kaldın sen.
Arkadaşlar lastik yok. Sağ taraftan çamur inşallah girmiyordur, bilmiyorum.
Diyor ya.
He?
Ya sen nasıl bir havaya girdin alacaklar.
Abi ne bileyim bak bana o gün de öyle yaptı. Kopilotluk yaptırdılar. Kalp krizi geçiriyordum. Yemin ediyorum kalp krizi geçiriyordum. Kalbim var ya 3 kere atıyordu. Vinçle mi çekeceğiz? Abi arkada mapa var mı benim?
Allah'tan o var ya.
Abi araba ne biçim girdi? Araba gittikçe su alıyor sağ taraftan. Şu an mapayı bağlıyorlar. Bağladınız mı? Abi o mapa atar, dikkat. O mapa atar bak. Bak. Ya. Ya bak var ya bir şey söyleyeceğim.
Komplo.
Bir şey oldu mu?
Oldu.
Bu bayağı şişti, patladı.
Ay. Ah, çok şişti ya.
Oraya baskı yapsan elinde.
Abi nasıl?
Seni alalım buraya. Gel sen buraya. Gel.
Abi buraya bir dakika.
Gel seni alalım buraya. Gel. Gel gel. Gel.
Yok ben bir dakika arabayı alacağım da kemikte bir şey olmasın. Oy.
Bir peçete falan var mı lan Hasan?
Var mı şey ya hiç arabada?
Bez peçete ver çabuk.
Getirsenize. Getir getir.
Şuraya demire vurdum ya.
Su var mı?
Nasıl oldu o ya? Abi vallahi ben arabayı kendim almak istiyorum ya.
Fena kayıyor.
Oh. Oy çok kötü şişti bu ya. Ulan kıyafet getirdik dedik var ya.
Harbi nazar değil ha.
Hı. Abi arabayı al, ben alsaydım be.
Şunu basar mısın?
Vallahi bak.
Dur dur Mahmut abi dur.
Şunu sert bas istersen. Biraz bas, kanamayı şey yapsın.
Kanamıyor ki abi. Öyle mi?
Biraz
Tamam otur istersen, otur abi.
Abi ben su almasın araba diye aldım.
Al abi o zaman geri alın ya.
Abi sen çek onu.
Ne oldu buraya ya?
Bir basayım dur.
Ah!
Acıyor mu çok şu an? Daha bir bakmıyorum Arzu, biraz bir şey.
Kırık mı var diyorsun abi?
Az bir abi 2 dakika.
Bence olabilir abi.
Benim zaten olanlar hep videonun başında oluyor. Ne bileyim. Yok ben devam edeceğim ama ya. Uyuz oldum şu an ya. Yok kırık var olsa şu olmaz ya. Benim 2 tane 3 tane kırığım var çünkü.
Tamam.
Şurada bir şey var ya, şurada
Ha?
Onu sen şeye mi vurdun? Tam
Ya burada tendonlar, kaslar
bir şey var ya,
basamağa mı geldi?
gevşiyor ya.
basamağa vurdum. Bu buz vurabilsek güzel de buz yok şu anda.
Buz değil de soğuk su var.
Durmam abi ben buzcuda ama devam ya.
Bir dakika durmam değil ama şey.
Yapacak bir şey yok. Ulan Enes.
Geçmiş olsun abi.
Abi baksana buralara kadar şişti vallahi.
Abi zaten darbeyle birlikte kasın büzüşmesi oluyor ya.
Yara bere offroad abi.
Ne? Yara bere off road oldu. Akın akın off road dedim. Yara bere off road olduk ya. Şimdi şey yapacağım. Arabada var bütün malzemelerim. Komple değişeceğim her şeyi.
Su var, su istiyorsan geri getirebilirim.
Yok yok güzel vurdum su. Enes gel. Abi benim başım işte böyle talihsizlikler geliyor bak. Sonra diyorlar ki bana yok şöyle yok. Vallahi ben de öyle sandım. Yalnız bu arada hareket ettikçe bir ufak bir ağrı oluyor gibi. Umarım kırık değildir. Belki çatlak olabilir, bilmiyorum. Arabanın haline bak. Benim halime bak. Ama üzerimde solucan var la. Baksana solucan var üzerimde. Nasıl bir suya battıysa. Hasan geliyor. Su gelecek. Of! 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 Beyler halat lazım Hasan'a. Arkadaşlar Hasan da kaldı gördünüz yani. Rex'e yapabileceği bir şey yok. Ki o çok hızlı geldi. Ben hiç hızlı gelmedim. Umarım şu ayakta bir şey yoktur yalnız. Şu an koşabilecek seviyedeyim ama koşmak istemiyorum. Arkadan mı çekeceğiz Faruk? Arkadan mı önden mi? Arkadan mı?
Sal abi vinci.
Sal! Sallansın! Jet Faruk! Adam! Gel abi çekelim. Gel.
Gel abi gel gel gel.
Çekmeme gerek var mı? O bırakır mı?
Biraz çek. Yardımcı ol.
Abi görüyorsunuz bak. Her yerdeyiz. Ayağımızı kaybediyorduk ama yine de devam. Arabayı görüyor musunuz bilmiyorum. Araba bildiğin çukurda arkadaşlar. Sağ taraf Rexx nasıldı bilmiyorum ama onun da bayağı çukurdaydı. Geliyor geliyor geri geliyor. Enes şuradan gelsene. Araba komple suda ya.
Senin arabadan alacak bu
Evet evet benimki bu kadar düşmedi. Çıktı abi. Arkadaşlar araba içi su olmuş. Aa olmamış ki Hasan. Tertemiz ya. Ben de oldu sandım. Herkes su oldu falan. Olmamış. Okey çıkıyoruz şimdi yola tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir ileri gideceğiz. Bilmiyorum nereye gideceğiz. Şu an öğreniyoruz yani.
Ne oldu şimdi, neredeyiz? Bir inelim bakalım. Sıralandık yine, bir yere gireceğiz. Yine arabalar geliyor peş peşe. Buradan mı geçeceğiz? Burada mıyız?
Aynen abi.
Tamam, buradan yavaş yavaş geçeriz herhalde ya. Arkadaşlar çukuru gösterdim mi Enes arkadaşlara? Biz de geçeceğiz. Sırayla herkes geçiyor arkadaşlar. Evet, Rexx'i çektim. Ben biraz en son geçeceğim. Bu sefer ilk yok abi. Ama burada çok çukur olacak tabii. O da bir risk. Ama biz geçeriz herhalde. Buranın sonunda da çamur var arkadaşlar. Faruk geliyor. Çukura bakar mısın? Bak bu ayağımı sokayım. Of. Gel. Faruk geliyor. Yavaş yavaş yavaş, kenara. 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 Of. Of. Yalnız orası bayağı riskli ya. Kral orada ne yapacağız bilmiyorum ya.
Vallahi fena.
Oğlum ben de mi böyle gidiyorum lan? Korkuyorum ha giderken.
Rexx'i göreceğiz mi?
Abi burada görürüz de şu çukur beni korkuttu yine ya.
Rahat ol.
Benim aks ötüyor çünkü şu anda da. Sol aks, sol ön.
Bir şey olmaz ya, kırmaz herhalde. Çok sağa sol yapmazsan kırmaz.
Okey. Sırada kim? Gelen yok mu? Geliyor bir tane Grand Cherokee geliyor. Enes şey dikkat et ha. Hemen uyanık ol yani. Hemen bu buradan çok yakın geçiyor çünkü. Of. Of. Aa kaldı. Aa kaldı. Aga be. Abi bir tık yavaş girdin galiba. Bir tık yavaş girdi galiba. Oturdu araba abi. Baksana diferansiyeli görüyor musun Enes?
Görüyorum.
Ben girmeyeceğim buraya Enes.
Bence de.
Daha basit yerlerden gireceğim. Çünkü ben yapacağımı yaptım kral. Yani çok kral bir yere girdim. Bacağımı sakatlamak fazla kardeşim.
Yakışanı yaptın reis.
<laughs> Arkadaşlar vinçle çekeceğiz Cherokee'yi. Geri mi çekecek bu? İleri alsaydı gitmez miydi ya? Bu araba benden daha mı yere yakın? Mustafa bir şey soracağım. Benim diferansiyel oturur mu buraya?
Reis otursa bile
Abi yavaş geçti ya çok.
Çok yavaş geçti ama değil mi?
bak, otursa bile buranın zemini yumuşak.
Yumuşak.
Alır götürür. Bu şimdi yavaş girdiği için altı oturdu gidemedi.
Sürükleyip alması lazım. Ha anladım.
Ya Rexx kardeşim bu ya. Anlatmaya gerek yok yani.
Yani geçer, geçer buradan geçeriz ya.
Her türlü geçmesi lazım.
Ya arkadan bir şey söyleyeyim mi?
Büyük düşün.
Mustafa takıldığı yer bir...
Cesur ol.
Ver gazı kardeşim. Ver gazı, ver gazı. Güzel.
Tak vinci.
Tak vinci. Evet, geri çıkıyor.
Geçen hafta aksı burada kırdım.
Kral deneyecek mi?
<laughs> Surat ifadesinden belli deneyecek.
Deneyecek abi, yükselmiş o. Geliyor. Enes dikkat. Çok yakınsın Enes, çok yakınsın. Ah be! Ah be abi. Of of of. Oğlum tampon mu geldi? Bir şey oldu orada. Çatır çutur. Buraya geçmesi için ağaca bağladılar. Bakın vinç ağaçta. Ağaçtan makine sarıyor orada. Makine sarıyor, makine ağaç çekiyor şu anda aracı. Geçti. Tamam süper. Bravo! Bravo!
Benim korktuğum yer orası işte. Evet, yeşil geliyor arkadaşlar. Yeşil araç geliyor. İddialı geliyor. Açacağım diyor yolu. İddialı bu arada. Açacağım diyor yolu. Yolu açacağım diyor ama lastikleri ufak. Ben biraz dedim. Yani bir şey de demek istemedim hani.
Zaten bunun bugüne kadar geçtiği bir yer yok. Rahat.
Öyle mi? Ona ne olmadı? Olmadı. Kaldı arkadaşlar. Direkt öne oturdu zaten ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar burayı çukurlaştırıyor da. Bizim Rexx'in orada koruma var.
Geçer geçer.
Benimki geçer herhalde ya. Arkadaşlar bakalım ayak son durum nedir? Ayak böyle davul gibi ama sıkıntı yok. Her türlü çalışıyor. Beyler geliyor. Ona ne avradını geçti lan. Helal be! Helal be! Helal! Bravo! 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 Bas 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 bas! Kıydı arabaya, gördün mü? Abi niye? Gaza bastı. Gaza basacaksın abi bu işte. Gaz çok önemli. Benim korkum şurası abi, bak ben yine söylüyorum.
Abi oradan korkma, orada bir şey yok.
Abi araba taklaya geliyordu, görmedin mi?
Yok abi ya.
Demir verdi taktiği.
Neymiş taktik?
Demir verdi ya şey.
Neymiş taktik abi?
Hızlı geleceksin abi. Hızlı geleceksin
Abi hızlı geleceğim zaten de.
Ama çok hızlı geleceksin yani.
Arkadaşlar bugün sonrası eksi 100 bin bakiye. Ben de bak ben size söyleyeyim. En az 100 bin 150 bin bakiye var. Geliyorum o zaman. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar. Enes'im sen yerine geç kardeşim. Geliyorum. Bir tık ürkmüyor değilim. Bir tık ürküyorum. Abi arabada bir şeyler tutuyor ya. Bilmiyorum ki. Şurası ötüyor zaten. Geleyim mi? Abi bayağı uzun zaman oldu be yapmayalı. Vallahi stresteyim ya. Çıkarlar değil mi arkadaşlar? Korkuyorum. Tamam basıyorum. Geliyorum. Kosif road. Gerçek off road. Rexx lan! Kosif road lan bu! Lan Kosif road.
Rexx lan! Kosif Road lan bu! Lan Kosif Road! Yeah! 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 Kosif Road! Ne? Ne diyeyim? Tekte geçti be! Geçti be! Geçti! <laughs> Ya içinden geçtik be abi. Yes be! Çok iyiydi. Vay, uçmadık mı? Uçmadık mı? Uçmadık. Neydi ya? Ya eyvallah. <laughs> Yalnız var ya bir arabada böyleyim ha.
Havada gittin tamamen havada.
<laughs> Aynen.
Yani yerle alakası
Yani şu an araba ne halde bilmiyorum ama.
Sıkıntı yok. Güzel.
Yani bugünün sonunda öğreneceğiz arkadaşlar.
Nasıl bir his?
Abi çok iyi his yani biliyorsun. Ben o tepeyi çıktım.
Ayakların titriyor mu? Sen ayaklarını
Kalbim nabzım biraz 140'larda.
Hocam nasıl gazı kesmedin geçtin.
Abi öyle. Abi.
Ne kadar korkmuş ha.
Ben korku değil abi. Ben de bayağıdır yapmadım işim. Ben o sizin çıktığınız dik rampa var ya, ben oraya tekte çıktım.
Hayır, sen şimdi buraya çok kalacağım diye korktun ya.
O dik rampa var ya, orayı tekte çıktım abi. Asıl riskli orası. Abi böyle bir yer. Ya abi yapma gözünü seveyim ya.
Harbiden bisikletle çıkıyoruz oraya.
Çok merak ediyorum görüntüleri. Hah geldi.
Ben bir ara duramayacak falan diye korktum.
Önden çeken var mı?
Abi dehşet.
Bir ara ben de onu düşündüm abi. Önümü görmüyordum çünkü biliyor musun? İnşallah bir.
Bu adam başka ya. Vallahi başka.
Burada
Of of.
Yalnız şöyle söyleyeyim. Gelirken dört tekerde kestiğin an oldu ha.
Gerçekten mi?
Aslında seni drone'la takip etmemiz lazımdı.
Gerçekten dört teker.
Sen bir daha lastik havada.
Bak gel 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 gel.
Bak.
Ne yakalamışız bak.
Lastik havada bak.
Bak. Dört teker havada arkadaş. Of of of. <laughs>
Bravo beyler.
Hadi devam et.
Abi alkışlayayım ya. Eyvallah. Çok sağ olun.
Mükemmel.
Güzeldi. Güzeldi be.
Ben bir dakika, ben bir bakayım.
Jet Faruk utandırmadım seni değil mi?
Çok iyiydin. Çok iyiydin.
Bir sen geçtin zaten tekte, bir de ben geçtim kardeşim.
Gene bilemedim.
<laughs> Ya biz böyle işte değil mi? Kosif Road bu, Kosif Road. Kosif Road! <laughs> Cavit, Rexx nasıl kardeşim? Ha? Fişek gibi geçti değil mi?
Bomba gibi diyor.
Uçarak geldi değil mi?
Baba diyor yanımıza çıkacaktı diyor.
Harbi mi? Ben buradan sonra çok korktum çünkü cam da kapandı ya suda.
Yarın çıktı. Güzel geçti, 10 numara.
Eyvallah. Rexx aslanım Rexx! Ulan sen var ya, adam var ya. Adamsın lan. Adamsın. Haydi gidiyoruz. Seyfo gelin gelin arabaya. Arkadaşlar şimdi açık alanına geldik artık. O yorgunluğun üzerine, o atmosferin üzerine Mustafa bize harika, harika bir saçtan kavurma yapacakmış. Onu yiyeceğiz. Ondan artık dinlenme zamanı yani. Gerçekten yorgunum. Yani akın akın offroad diye videoya başladım. Yara bere offroad oldu abi.
Harbiden öyle olmuş ya. Sen çok
Sen abi sen bunları bilmiyorsun.
Of, of.
Sen videoda izleyeceksin.
Sen ne yaptın? Gazi olmuşsun sen ya.
Videoda izleyeceksin. Abi Gazi Offroad. Gazi Offroad da olabilir. Öyle yani arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Videoların, offroad videoların devamının gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı, aşağıdan yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Akıncılar Offroad. Harbi efsaneydi, çok güzeldi. Bay bay. Bay bay.
Harikaydı. <laughs>